Anamın üzerine yemin olsun ya. Babamın üzerine, ya anansın kimsenin, baban kim ya? Avradımın üzerine yemin ederim ki diyor. Abi Allah'tan başka hiçbir şey yemin edilmez. Kur'an'ın üstüne de yemin edilmez ya. Ne kutsallar varsa bayrağın üzerine de yemin edilmez ya. Sadece Allah'a yemin edilir. Allah'a. Vallahi, billahi, tallahi deriz yemin ederken. Başka hiçbir şey getirmenize gerek yok. Kur'an'ı getirmeye gerek yok, bayrağı getirmeye gerek yok, ananı, babanı, bacını, avradını, hiçbir şey yemin, hiçbir şeyin üzerine yemin etmene gerek yok. Evet, bunlar kutsallarımız mı? Amenna. Ama bunların üzerine yemin edilmez. Sadece sana inanmadılar. Yemin etmek mecburiyetinde kaldın ki yemin edilmez kolay kolay. Diyelim ki yemin edeceksin. Vallahi dersin, artık o seni bağlar. O yemindir. Diyelim ki ne yemin ettin, dedin ki ne ben abimin evine bundan sonra vallahi gitmeyeceğim dedin. Gittin, o zaman bunun yerini, yeminini yerine getirmen lazım. Ne yapacaksın? Üç gün oruç tutacaksın. Yeminini bozman lazım. Anamın evine gitmeyeceğim vallahi billahi dedin, gideceğim mecbur. Bu yemini bozmak mecburiyetindesin. Ana, baba, abi, eş, dost terk edilmez. Bozdun, e gideceksin üç gün oruç tutacaksın. Bunun sıralaması var. Veya on fakiri doyuracaksın veya köle azat edeceksin. En makulü ne? Üç gün oruç tutacaksın. Onun için yemin öyle hani vallahi hemen ağzımıza alışmışız ya. Yani bizim için çok kötü bir şey aslında. Her şeye yemin ediyoruz. Her şeyin üzerine vallahi billahi demeye başlıyoruz. Aslında yeminin bedeli çok ağır bir bilebilsek. Bilin ki yalan her ne kadar aslında haram ise de bazı hallerde ve bazı şartlarda caiz olur. Haramdır yalan ama bazı yerlerde caiz. Ben bunları Ezkar kitabı, büyük bir alimin kitabı, özeti şudur. Konuşmak maksada varmak için vesiledir. Konuşmazsan maksada varamazsın, derdini anlatamazsın. İyi bir maksada varmak yalansız mümkün olur ise onda yalan söylemek haramdır. Yani eğer sen yalansız bir şekilde bir şeyi izah edip üstesinden gelebiliyorsan orada yalan söylemek haramdır. Eğer yalansız elde etmek mümkün olmaz ise yalan orada caiz olur. Sonra da o maksadı elde etmek mübah ise de yalan da mübah olur. Vacip ise yalan da vacip olur. Yani duruma göre, olayın şartlarına gelişmesine göre. Mesela bir Müslüman kendini öldürmek yahut malını almak isteyen bir zalimden saklansa ve malını gizlese, bir insana da onu sorsalar onu gizlemesi vacip olur. Keza Yanında bir emanet olsa da bir zalim onu almak istese onu gizlemek için yalan söylemek vacip olur. Bütün bu gibi durumlarda tevriye yapmak en ihtiyatlı olandır. Tevriye de kendine göre yalan olmasa da zahiren mübah, muhatabın anlayışına göre yalan olan bir ibare ile gerçek bir maksadı amaçlamaktır. Bu durumda tevriyeyi bırakır da açıkça yalan söylerse yine de haram olmaz. Tevriye ne demek? Yani dolambaçlı konuşmak demektir. Alimler bu tür yalanın caiz olduğuna şu hadisi delil getirmişlerdir. Ümmü Gülsüm radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle dediğini işitmiştir. İnsanların arasını bulan, hayır ulaştıran yahut hayır söyleyen yalancı değildir buyurmuştur. Onun için hani üç yerde yalan söylemek caizdir deniliyor. İşte savaşta düşmana karşı, eşin arasını bulan, iki dostun arasını bulan gibi yalanlar caizdir. Ama bunun gayrısında yalan söylemek kesinlikle işte okuduk, caiz olmayan yerlerini söyledik. Rabbimiz şöyle buyuruyor: bilmediğin şeyin arkasına düşme ve insan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Efendimiz konuyla ilgili diyor ki, bir kimsenin her duyduğunu söylemesi yalan olarak o kişiye yeter. Hele ki şu internet çağımızda duyduğumuzu, hatta gördüğümüzü, okuduğumuzu hemen yayınlıyoruz. Yani bir gazeteci gibi, bir televizyon spikeri gibi olmuşuz. İşte bilmiyorsun haberin kaynağını, hop yayınlıyorsun. Bir bakmışsın yalan çıkmış, bir bakmışsın on binlerce kişi senin yazdığın yazıyı okumuş, belki on binlerce senin gibi senden kaynaklanarak bu haberi yazmış. İşte buna çok dikkat etmesi lazım Müslümanın. Haberin kaynağını biliyorsan yaz, çiz ama bilmiyorsan boş ver gitsin. Haberleri araştırmak ve her denen şeyi tasdik etmemek. İbn Abban Allah'ın şöyle demiştir. Bu babta zikredilen hadislerin ve sahabe sözlerinin manası şudur. Her duyduğunu kişi söylememelidir. Çünkü o doğru da duyar, yalan da duyar. Bu durumda her duyduğunu söyler ise olmayan bir şeye haber verdiği için bazen yalana düşmüş olur. Yalan söylemiş olur. Semüre radıyallahu anh'tan yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim Yalan olduğunu bildiği halde benden bir hadis söyler ise o yalancıların biridir demiştir. Yani o yalancıların biridirden kastını kast yani tesniye sigası ile iki yalancıdan biridir demiştir. Ya o yalancıdır ya da bu yalancıdır denmiştir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis rivayet ederken iyi araştırmak ve rivayet etmeden önce doğruluğundan emin olmalıdır. Yalancı sıfatı hem yalanı uydurana hem de onu taşıyıp insanlar arasında yayanlara denilir. Yine yine sosyal medyada veya işte hocalarımız veya işte e, pazar yerinde, çarşıda, iş yerinde arkadaşlarla muhabbet ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuyla ilgili şöyle buyurmuştu. Adam bilmiyor, sallıyor. Hayır, yani sen kesin biliyorsan, delilini biliyorsan Efendimiz'den söyleyebilirsin. Ama bilmediğin bir hadisi söylemen, o olayı doğrultsan dahi caiz değildir. Allah muhafazana. Efendimiz'den kesin bildiysen o hadisi söylemek gerekir. Bilmiyorsan susmamız en güzeli. Esma radıyallahu anh'a diyor ki bir kadın, ya Resulallah benim kumam var. Kocam bana vermediği halde tok görünür isem bana günah var mı dedi. Yani kadın rezil olmamak için, eşini rezil etmemek için bir nevi kuması var. Eşi ona vermiyor. Aç olmasına rağmen ben diyor açım ama rezil olmasın tok görüneyim. Bu caiz midir dedi. Kendisine bir şey verilmediği halde tok görünen, kendisine bir şey verilmediği halde tok görünen yalan, yalan elbisesi giymiş gibidir buyurdu. Kendisine bir şey verilmediği halde tok görünen, bunun manası şu: o ehli olmadığı halde yalandan fazilet göstermektedir. Yani yalana doğru bir yol açmaktadır. Yalan elbisesi giyen de şu demek, bu da halkı aldatan. Evet, sen açtın ama aç değilmiş gibi kendini gösterdin. Öyle olmadığı halde insanları kandırmak için zahid yahut alim kıyafeti giyen gibidir. Bunlara daha başka manalar verile, verenler de olmuştur. En iyisini Allah bilir. Evet, şimdi şu alimlerin açıklamasına da bakalım, sonra açıklama yapalım. İnsanın kendisine olmayan şeyle görünmeye çalışması onu yalancı ve sahtekar kılar. Müslüman kişi Kişilik değiştirmeden, kendini bozmadan, karıştırıp sahteciliğe kaçmadan doğrusu neyse o üzerindekini göstermesi gerekir. Bazı insanların gerçek dışı gösterdikleri şeyler yalan ve sahtekarlıktır. Evet. Adam bir selfie çekiyor, kahvaltıya gitmiş veya yemeğe gitmiş veya bir arabaya binmiş veya çok güzel bir arabada evde işte fotoğraflamış, kendini aldatıyor. Yani öyle bir hastalığa geldi ki şu telefon yüzünden olmayan şeyi varmış gibi göstermek sahtekarlığa giriyor. Bizde de olmayan nice şeyler var. Adam mutlu değil, tebessüm ediyor. Selfie'yi çekiyor, halbuki mutlu değil. Sadece gülümsemesi gerekiyor. Bu da sahtekarlığa giriyor. Evet, demek ki şöyle toparlayalım. Alimlerimiz diyor ki bir yere gittin, sofra yerde, dediler ki ne gel buyur. Sen de açsın, yok benim karnım tok dedin, yalana girdi. Ya da yine bir misafirliğe gittin, karnın aç, karnın açsa sofra hazırlayalım dedi, yok ben tokum dedin, o da yalana girdi. Söyleyeceksin. Neden? Ya ayıp olur. Tamam ayıp olsun, Allah'a ayıp etme. Yalanı haram olduğunu bildiğin halde sen bu yalana teşvik olur isen veya birilerini kandırır isen bu olmadı. Onun için açsan açım, toksan tokum. Hani sofranın hatırı vardır derler ya. Eğer açsan yersin, toksan sofranın hatırı diye bir şeye gerek yok. Toksan zaten yenmez. Fazlası sana zarardır. Bunları da unutmamamız gerekir. Şimdi Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bilmediğin şeyin ardına düşme. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen, yazmaya memur, hazır melek bulunmasın. Onlar ki yalancı şahitliği etmezler. Kim onlar? O müminler ki yalancı şahitlik etmezler. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Size büyük günahların en büyüklerine haber vereyim mi? Büyük günah ne? İşte zina, faiz, yalan söylemek, iftira atmak gibi gibi gibi. Nice büyük günahlar var. İçki içmek gibi. En büyük günahlar Efendimiz haber veriyor. Diyor ki ya Resulallah ver. Nedir bu haber? Sahabeler soruyor. Onlara kurban olayım yollarına. Efendimiz dedi ki bir, Allah'a ortak koşmak. En büyük günah. İçkiden, zinadan, faizden, iftira atmaktan, gıybete en büyük günah bu. Yani neden? Çünkü cennete giremiyorsun Allah'a ortak koştuğun zaman. Allah'ı çok seviyorsun, parayı mı?
Evet, eşleştirme yapalım. Allah'ı mı çok seviyorsun, sevgilini mi? Allah'ı mı çok seviyorsun, telefonu mu? Allah'ı mı çok seviyorsun, futbol maçını mı? Siyaseti mi? Bunu bir teraziye katmamız lazım. Bir ölçmemiz, bir biçmemiz lazım. Evet, ben Allah'ı çok seviyorum. E niye kardeşim namaz kılmıyorsun? Nasıl Allah sevgisi bu? Niye Allah ile beraber olmuyorsun? Niye doksan dakika maça zaman ayırdığın gibi, siyasete zaman ayırdığın gibi, patrona zaman ayırdığın gibi asıl patrona, asıl melikimize, malikimize, sahibimize, Rabbimize neden vakit ayırmıyorsun? Hani sen Allah'ı çok seviyordun? Telefonun başında saatlerini geçiriyorsun, ezan okunuyor, öbür ezan geçiyor. Sen hani Allah'ı seviyordun? Bu Allah muhafazana gizli şirke girebilir. Sevdiğin şey Allah'tan daha fazla sevmeyeceksin. En fazla sevdiğin Allah olacak. En fazla vakit ayırdın, telefon değil, maç değil, siyaset değil, patron değil, Allah'a olacak ayırdığın vakit. Bunların gayrısı seni Allah muhafazana gizli şirke düşürür. Bu gizli şirk de bizleri cehenneme götürebilir. Evet, demek ki en büyük günah Allah'a ortak koşmak, şirk koşmak, Allah'tan başkasını daha fazla sevmek. Allahu Ekber diyoruz. En sevdiğimiz Allah diyorsak, evet, Allah'ı seveceğiz. Ahmet'i, Mehmet'i, patronu, parayı, işte sevgiliyi, işte telefonu, partiyi, futbolu, hiçbirini Allah'tan fazla sevmeyeceksin. Seversen başımıza nice bela ve musibetlerin geldiğini zaten görüyoruz. İki, anneye ve babaya isyan etmek. Vay be, günümüzde anne ve baba atılır olmuş. Biz evleneceğiz ama başka eve çıkacağız. Biz evleneceğiz ama ben senin annene bakmam. Biz evleneceğiz ama ben umursamam senin ailene. Bu sefer ne oluyor? Karşıdaki de diyor ki ben de senin aileni umursamam ha. Ben de senin annen babam beni ilgilendirmez diyor. Ana baba atılıyor, isyan ediliyor anneye baba. En büyük günah. Ya o anneler, babalar ile biz büyüdük ya. Dedelerimiz, ninelerimiz evimizin içerisindeydi. Onlar bizi büyüttü. Annemiz, babamız bizi büyütmedi ki. Dedemiz, nenemiz bizi el altına aldı. Doğruyu, yanlışı, Allah'ı, peygamberi, sevgiyi, kimi sevmeyeceğimizi onlar bize öğretti. Onlar rahmettir, bereketti. Ama şimdi ne oldu? Başka şeyler dönüştü. Başka şeylere dönüştü. Allah muhafaza. Onlar bizim annemiz ve babamız, bizi dünyaya getiren, iyiyi kötüyü birbirinden ayırt etmemize yol gösteren o insanlardı. Şimdi yalnızlaştırıldılar. Biri bir başka dağa gitti, öbürü başka bir dağa gitti. Yapayalnız kaldık. Hatta ne diyor geçen bir tanesi, Allah ıslah eylesin. Dedenin durumu nasıl dedim. Ölecek hocam dedi. En kısa zamanda onu bekliyoruz dedi. Subhanallah. Dedeye bakışa bakar mısın? Dede ölecek, mirasa konacaklar. Bakış açısı.
Nasıl bir nesil, nasıl bir insan yetiştiriyoruz? Varın siz düşünün, tahayyül edin, yetiştirememişiz. Demek ki ne? En büyük günahlardan ikincisi anne ve babaya isyan etmek. Yaşlanmış vaziyette idi, doğruldu ve haberiniz olsun Efendimiz, yalan söylemek ve yalancı şahitlik etmek büyük günahların en büyüğüdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor bir tanesi soruyor, diyor ki ya Resulallah, zina etsem olur mu? Kul zina edebilir. Allah'a tevbe edebilir. Ya Resulallah, bir kişi hırsızlık yapabilir mi? Evet, yapabilir. Nefsine yenik düşebilir. Peki ya Resulallah diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki ya Resulallah, peki kul yalan söyleyebilir mi? Efendimiz oturuyor yerde, ayağa kalkıyor, diyor ki bir Müslüman asla yalan söyleyemez. Pembe yalanlar, beyaz yalanlar, renkli yalanlar diyorlar ya. Böyle bir yalan çeşidi dinimizde yok. Hangi dinde varsa gidin o çeşitli renklere alın, yalanınızı söyleyin. Ama İslam dininde yalan kesinlikle yok. Asla olamaz da. Dinimiz yalanı men etmiştir. Neden? Çünkü Efendimiz ne diyor bir başka hadiste? Bizi aldatan bizden değildir. Bizden değildir kim? Biz Müslümanız. Bizden olmayanlar kim? Hristiyanlar, Yahudiler, putperestler. Bizden değildir. Bu kadar büyük bir sözdür. Yalan hayatında olmayacak. Yalan ile yürünen yol, yol değildir. Sonu cehenneme doğru çıkar. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Yalancı şahitlik. Evet, yalan ayrı, bir de yalancı şahitlik ayrı. Ne yapıyor? Görmediği olayı ya ben onu gördüm diyor. Halbuki görmemiş. Yanından dahi geçmemiş. Adam gelmiş diyor ki ne ya gel bana şahit ol. Ne şahitliği? Yalan şahitliği. Görmediğin olayı görmüş gibi göstereceksin. Para veriyor sana elli bin lira, yüz bin lira, yani reddedilmeyecek paralar iki yüz elli bin, beş yüz bin lira para, gel bize şahit ol. O parayı da duyunca adam eller ayakları titriyor. Ya tamam diyor ya, iki yüz elli bin lira az para değil. Gider bir araba alırım. beş yüz bin lira az para değil. Gider bir ev alırım. Hayatım şöyle bir şekle şemale girer. Gideyim canım ne olacak, bir yalan şahitliği yapayım diyor. Efendimiz ne diyor? En büyük günahlardan daha büyüktür yalan şahitliği yapmak. Zirve yani.
Bir başka hadis. Diyor ki bir yalancı şahit mahkemeye vardı, yalan yere şahitlik yapıyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o daha ayağını yerden kaldırmadan cehennem ona vacip oldu. Yalancı şahitlik yaptın, sen daha adımını atmadın, ayağını kaldırmadın adım atmak için, o yalancı şahide cehennem hak olur. Allah muhafaza. Onun için günahların en büyüğü işte yalan ve yalancı şehadette bulunmaktır. Rabbim bu hallerden bizleri muhafaza eylesin. Parayı duyup da dünyasını, ahiretini satanlardan bizleri Rabbim eylemesin inşallah. Demek ki neymiş? Büyük günahların en büyüğü bir, Allah'a ortak koşmak. İki, anne ve babaya isyan etmek. Üç, yalan söylemek. Dört, yalan yere şahitlik yapmak. Rabbim bizleri bunlardan hifz-i muhafaza eylesin. Bir başka hadis. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Zeyd Sabit bin Dahhak el-Ensari radıyallahu anh'tan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Kim İslam milletinden başka bir milletten olayım diye yalan yere ve kasten yemin ederse, ya ben Hristiyanlardan olayım Allah'ıma yemin ediyorum veya işte ben Yahudilerden, putperestlerden olayım yemin ederim ki diye kasten yemin ederse dediği gibi olur. Allah muhafaza. Yani yemin de çok önemli. Ve devam ediyor. Kim kendini bir şey ile öldürür ise, yani intihar ederse, bıçakla öldürdü, zehirle öldürdü, astı kendini öldürdü, ateşe attı, işte İstanbul Köprüsü'nden aşağıya attı kendini gibi, kıyamet gününde de o yaptığı şey ile azap olunur. Bıçakla öldürdü, intihar etti adam, bıçakla kıyamet gününde kendini tekrar tekrar öldürüp tekrar tekrar diriltilecek. İstanbul Köprüsü'nden attı kendini, işte zehirledi, ateşe attı, ne, nasıl yapmış ise, intihar etmiş ise o şekilde o gün tekrar tekrar o acının daha fazlalarını belki de görecektir. Onun için intihar dinimizde kesinlikle haramdır. Niye biliyor musunuz? Kendi canın ne kadar kutsal, değil mi? Dokunulmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle söylüyor.
Mallarınız, canlarınız, iffetleriniz, ırzlarınız, veda hutbesinde söylüyor, kutsaldır. Aynen başkasının da canı kutsaldır. Başkasını öldüremeyeceğin gibi kendi canına da kastedemezsin. Kendini de intihar edip öldürmeye asla hakkın yok. Öldürdün, ebedi cehennemdesin. Onun için intihar, hani diyor ya, en son düşüneceğim iş. Hayır. En son düşünmeyeceğin iş. Düşünmeyeceksin. Böyle bir düşünme yok İslam'da. Böyle bir hareket, böyle bir cana kast asla olamaz. Neden? Allah verdi bu canı, sen alamazsın ya, Allah alır. Ne şekilde alacağını kim bilir? Yine Rabbimiz bilir. Onun için bu gibi şeylerden Rabbim, bu cehaletten Rabbim bizleri muhafaza eylesin diyelim inşallah. Ve devam ediyor. İnsanın sahip olmadığı şeyi adak etmesi söz konusu değildir. Ve mümine lanet etmek onu öldürmek gibidir. Allahu Ekber. Allah seni belanı versin, Allah sana lanet etsin dedin, mümini öldürdün ya. Yani lanet etmek çok kötü bir söz. Lanet edilmez. Lanet sözünden ağızlarımızı, dillerimizi uzak tutmamız lazım. Hatta şu Amerikan filmlerini izlemememiz lazım ya. Nerede bir film var orada lanet olası. Lanet olası dostum. Lanet. Allah muhafaza. Ya bize öyle bir sirayet etti ki ne? Sanki böyle ciklet gibi ya ağzımızda çiğner olduk ya. Çok büyük bir söz. Ağır bedeller olan bir söz. Neden? Efendimiz ne diyor? Mümine lanet etmek onu öldürmek gibidir. Az önce söyledim. Mümini öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir ya. Onun için lanet sözünü asla ama asla ağzımıza almamamız gerekir. Allah'tan başkasına yemin etmek olmaz. Anamın üzerine yemin olsun ya. Babamın üzerine, ya anansın kimsenin, baban kim ya? Avradımın üzerine yemin ederim ki diyor. Abi Allah'tan başka hiçbir şey yemin edilmez. Kur'an'ın üstüne de yemin edilmez ya. Ne kutsallar varsa bayrağın üzerine de yemin edilmez ya. Sadece Allah'a yemin edilir. Allah'a. Vallahi, billahi, tallahi deriz yemin ederken. Başka hiçbir şeye getirmenize gerek yok. Kur'an'ı getirmeye gerek yok, bayrağı getirmeye gerek yok. Ananı, babanı, bacını, avradını, hiçbir şey yemin, hiçbir şeyin üzerine yemin etmene gerek yok. Evet, bunlar kutsallarımız mı? Amenna. Ama bunların üzerine yemin edilmez. Sadece sana inanmadılar. Yemin etmek mecburiyetinde kaldın ki yemin edilmez kolay kolay. Diyelim yine yemin edeceksin. Vallahi dersin, artık o seni bağlar. O yemindir.
Diyelim ki ne yemin ettin, dedin ki ne ben abimin evine bundan sonra vallahi gitmeyeceğim dedin. Gittin, o zaman bunun yerini, yeminini yerine getirmen lazım. Ne yapacaksın? Üç gün oruç tutacaksın. Yeminini bozman lazım. Anamın evine gitmeyeceğim vallahi billahi dedin, gideceğim mecbur. Bu yemini bozmak mecburiyetindesin. Ana, baba, abi, eş, dost terk edilmez. Bozdun, e gideceksin üç gün oruç tutacaksın. Bunun sıralaması var. Veya on fakiri doyuracaksın veya köle azat edeceksin. En makulü ne? Üç gün oruç tutacaksın. Onun için yemin öyle hani vallahi hemen ağzımıza alışmışız ya. Yani bizim için çok kötü bir şey aslında. Her şeye yemin ediyoruz. Her şeyin üzerine vallahi billahi demeye başlıyoruz. Aslında yeminin bedeli çok ağır bir bilebilsek. Onun için yemin her yerde edilmez. Edildiği zaman da Allah'tan başkasının üzerine yemin edilemez. Bunu da unutmamamız gerekir. İntihar dedik. İntihar kesinlikle ve kesinlikle haramdır. İntihar edenin kıyamet gününde intiharını tekrar edip azap göreceğini Efendimiz bize bildiriyor. Çünkü ceza amelin cinsindendir. Bıçakla öldürdün, yaptığın amel neydi? Bıçaktı. Orada da yaptığının bedelini aynısını ödeyeceksin. Sahip olmadığı ve adak ettiği bir şeyi yerine getirmek vacip değildir. Bir Müslümana lanet etmenin gayet ağır bir şey olduğu ve bunun günahının tıpkı onu bir Müslümanı öldürmek gibi olduğunu da unutmamamız gerekir. Bir başka hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sıddıkın, yani sıddık ne demek? Doğru. Lanet edici olması o kişiye yaraşmaz. Yani kısacası az önce anlattık. Lanet okumak dinimizde yoktur. Yani kimseye lanet etmememiz gerekir. Yine bir başka hadis diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, lanet edenler, diyelim ki ne ettin? Lanet edenler kıyamet gününde ne şefaatçi ne de şahit olabilecekler. Hani diyor ya Allahu Teala işte hafızlara yetmiş kişiye şehadette bulunduracak izin verir ise. İşte alimlere öyle, peygambere öyle, sıddıklara, şehitlere öyle. Belki bizim içerimizde de bazılarına diyecek ki Allahu Teala hadi sen de senin vesilenle şahitlikte bulun dedi. Ve ne diyor? Lanet eden kişiler ne şefaatçi ne de şahit olabilecekler. Onun için bu sözü lügatımızdan çıkarmamız gerekir. Lügatta böyle bir kelime olmasın.
Lanet olsun.
He?
Bazıları diyor kör şeytana lanet olsun.
He, kör şeytana lanet olsun. Ya hepsi böyledir ya. Yani o lanet sözünü zaten kör şeytana lanet olmuş, Allah-u Teala lanet etmiş demene gerek yok. O söz hani çok büyük bir söz. O sözü lügatımızdan çıkartalım. Haklı da olsa elimizden geldiği kadar ondan sakınmaya gayret edelim inşallah. Yine son hadisimizi okuyalım, bitirelim. Diyor ki birbirinize ne Allah'ın laneti ile ne gazabı ile ne de ateşi ile lanet etmeyin. Tehlikesi çok büyük olduğu için Allah'ın laneti yahut Allah'ın gazabı yahut Allah'ın ateşiyle beddua etmekten uzak kalmamız gerekiyor. Allah'ın laneti üzerine olsun. Şeytanın laneti ve işte Allah'ın ateşi senin üzerine olsun. Böyle kesinlikle adam hak etse de bir mümin olduğu için o kişi hak etmiyor. Ondan dolayı bu gibi sözlerden dilimizi uzak tutalım. Bu gibi sözleri asla ama asla söylememeye gayret edelim. <coughs> Hocam yardım yok değil mi? Rabbim hem dünyamızı hem de ahiretimizi inşa etmek için gayret etmeyi cümlemize nasip eylesin. Dünyasını da ahiretinde mahvedenlerden Rabbim bizleri eylemesin. Mahvolup da eyvah ya ben bu dünya için neler neler yapmışım, ahiretimi için hiçbir şey yapmamışım deyip de pişman olup ateşe gidenlerden Rabbim bizleri, nesillerimizi hıfz-ı muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.